Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle okul, en uzak okula uçakla gitmek başlıyoruz. Aa, hadi anne gel. Yolculuğumuza başlayalım. Aslında arkadaşlar belki de okula gitmeyiz, arkadaşına gideriz. Neyse başlayalım. Baba, muz, çikolata gelin. Ne oldu? Aa, doğru şey yapacaktık. Babulla oynayacaktık. Babulla oynamayacağız. Hem baba sen gitti sana çağırmak. Çağırdın. Yok gelmesin. Tamam ben bavulu hazırlayayım. Benim mini bavulum. İçine bir tane bundan koyalım. Dur bir dakika. İlk şöyle bir yastık koyacağız. Orada yatıya kalırsak. Bir soğuk eldiveni. Bunu da koyalım. Bir biberon. Başka ne olabilir? Galiba bir tane de yiyecek koyalım. Şöyle uzuyor. Koyalım. Dur yarısını şöyle küçük koyayım. Bu kadarcık koyacağız arkadaşlar. Ay. Tamam. Ben bavulu hazırladım kızlar. Siz de saçlarını falan tarayın. Kitap okuyun. Sonra giyinin. Kitap sonra evden çıkalım. Tamam ben tüylerimi tarayacağım. Güzel tüylerimi. Ben de dur hazırlanayım. Bakalım bitkiye konmuş mu? Aa, bitkiye hala kelebekçik konmamış. Bıcık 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 bıcık. Konmuş. Aa, gitti. Nereye gitti? Ne oldu? Kelebek kondu. Yine geldi, onu korkutmayalım. Dur ben onu şuraya taşıyayım. Tamam ben tüylerimi taramaya başlayayım. Ben tüylerimi taradım arkadaşlar. Şimdi giyinmeye gidiyorum. Sıra ben. İyi de neden en son ben tarıyorum? Çünkü sen bizim ailemizin en küçüğüsün. Hayır, en küçüğü ben değilim. En küçüğü yengem. Ben de taradım. Giyineyim. Ay. Tarağı verir misiniz? İhtiyacım var. Tamam anne, bitti işim. Bitti. Tamam ben giyineyim.
Oh, çok güzel oldum. Ah, ne güzel giyindim. Acaba uçakta yeni arkadaşlar edilir miyiz ya da hayvan bahçesine gidip hayvan alıyor mu, alırız mı? Alırız, alırız. Ama ilk şöyle ben yüzümü yıkayayım da uykum açılsın. Ah, yüzünü sil. Sildim. Ben yıkayayım. Neden herkes benim yaptıklarımı yapıyor? Çünkü sen çok güzel şeyler yapıyorsun. Ama siz de bana dün bizim ailemizin en küçüğü diyorsunuz. Ne yapalım? Sen çok küçüksün. Bunu size anneme söyleyeceğim. Ah, düştüm. Geldim. Hadi. Annem giyinmiştir. Hadi odaya gidelim. Oturgaç nerede? Heh, işte burada. Ay, ne kadar hızlı gidiyorsun. Yanına git, çekil. Geç. Ben de geleyim. Aa, neden bensiz oturuyorsunuz? Ben böyle geleyim. Ah, düştüm. Ya siz gelmeyin, ben yalnız oturacağım. Ama sen neden yalnız oturuyorsun? Çünkü siz bana şey dediniz, hatırlayın. Ay doğru, of, yerde oturalım biz. Çocuklar hadi gelin, çıkacağız, montunuzu giyin, tamam. Uçağa gittikten sonra biz de şu sıraya geçelim. Ah. Ah, biz öne geçelim. Ay, herkesi düşürdük. Şöyle. Hadi çocuklar gelin. Geldik anne, geldik. Bavulu da alın ama. Bavul orada kaldı. Tamam. Ah, beni de unutmayın. Din don. Uçağımız birazdan kalkacaktır. Din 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 din. Ah, su vakti. Hadi su içelim. Herkesin suyunu dağıtalım. Ah, bir tane kalmış. Alın yolcu. Teşekkürler. Uçak kalkıyor.
Oo, çok güzel. Anne ben çok acıktım. Tamam, bavuldan yemek alalım. Al bakalım. Sen de ye. Ah, gece oldu. Hadi bakalım, uyku vakti. Ne çabuk. Hadi yatalım. Bana yastık verir misin anne? Ben rahat yatamadım. Yastık mı? Tamam. Al bakalım sana yastık. Böyle. Teşekkürler. Hadi uyuyalım. Oh. Gece. Ay, hala gece ama ben çok susadım. Bob. Şunu koyayım. Öbür tren, öbür uçağın tarafına gitsem bir şey olmaz. O da kimdi? Galiba biri. Arkadaşlar, burası çok korkunç gözüküyor. Neyse, gözlerimi kapatayım, inşallah biri gelmez. Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, sen mi uyandın? Herkesi korkuttun. Neredeyse uyandı. Burada biri bak vardı. Bakalım. Bak. Hı, burada yok. Bak gördün mü, yokmuş. Of, tamam. Uyuyalım tekrar. Ben uyumayacağım işte, uyumayacağım. Şimdi o aynı yere sakla bir yerlere arayacağım. Gideceğim ama nereye? Buldum. Ah tamam, hadi gidelim. Ah, biliyordum işte. Burada bir tane kutu vardı ama burada değildi. Demek ki içinde biri vardı. Ben gideyim. Dur, birisine çağıracağım ama çok korkuyorum. Ah. Hayır, kimse uyanmıyor. Ben ne yapacağım? Sabah oluyor bir de. Sabah oluyor.
Ah. Dın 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 dın. Gelin gelmeniz. Tam 30 dakikayı bulur. Dın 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 dın. Ah, bu şekil değiştirmiş. En iyisi içine bakacağım.
Bağırma. Bağırma, bağırma.
Sen de kimsin? Çok korkuyorum.
Hiçbir şey yok. Ben sihirliyim. Bak ben de korkuyorum.
İyi de sen nereden?
Ama ben bir böcek, hayvan falan değilim. Ben sihirli biriyim.
Aa, sabah olmuş. Anne uyan.
Şimdi benden bahsetme. Sana ne? Sana hayatımı borçlarım. Lütfen.
Tamam.
İstediğimi yaparım. Beni birine anlatma.
Kızım neredesin? İşte buradasın. Anne bir şey söyleyeceğim. Ben burada uyudum.
Söyleme.
Neden burada uyuyorsun? Ne yapayım? Korkudan uyuyamadım. Gelip burada uyudum. Ay, hadi gel bakayım. Hadi bakalım kahvaltı yapacağız. Sen gizlice burada. Ah. Hadi bakalım kahvaltı yapalım, kahvaltı yapalım.
Hey tavşan, tavşan.
<laughs>
Gel beni oyuncak gibi göster.
Tamam. Aa, oyuncak buldum. Bunu bavulu koymayacağım. Ah, onu nereden buldun? At gitsin. Hayır, ben bunu eve götüreceğim. Çok tatlı. Of, tamam. Hadi bakalım yemek yiyeceğiz. Biriniz turşu yiyin. Al turşu. Al turşu ye. Biriniz süt içsin. Sen de ister misin süt? Güzelmiş. Tamam. Sen kimle konuşuyorsun? Hiçbir şey. Tamam o zaman. İnişe geçeceğiz. Öbürleri indi. Sonra da bize gelecek. Tamam. Dın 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 dın. Şimdi iniş vakti. Yuhu, arkadaşımın yanına geldik. Oo, bunlar ne zaman gelecek acaba? Din dong, din dong. Geldiler galiba arkadaşım. Merhaba abla. Aa, yeni oyuncak mı aldın? Hayır. Ben bunu uçakta buldum. Ah, birazcık geç mi kaldık?
Arkadaşlar. Ay kuzen, kuzen, kuzen.
Aa, kuzenim. Neyse ben onu bana ver. Hayır. Ah neyse hadi gel içeri geçelim. Aa, bunlar nereden çıktı anne? Şş, neyse. Hadi gelin. Tavşan kızım, sirk tavşanı gelsene. Geliyorum. Ah. Gel biraz yemek ye. Gel sen hiç turşu yemedin. Tamam turşu yiyeyim ben de. Çok güzeldi. Ben de turşu yemek ister misin?
Güzelmiş gerçekten. Ama biraz ben de konuşayım.
Tamam. Tamam. Hadi ben içeri geçeyim. Hı. Bak burası benim odam. Oo değişmiş. Yatak yumuşacık. Sen de yatsana.
Ya tamam ben de yatayım. Ama dur ya başında yastık gibi ne dururum ben.
Oh, oyuncağım burada otursun. Çok tatlı değil mi? Oh. Bu çok tatlı. Dur yapma. Canını acıttın. Nereden biliyorsun? Çünkü bu benim oyuncağım o yüzden. O benim oyuncağımsa ben de onu bilirim. Hadi bakalım.
Neden bundan bahsettin?
Evet.
Neden bundan bahsettin? Sana bahsetme dedim. Orada bir şey mi duydun?
Aa, yok orada hiçbir şey yok. Sadece ben sessizce davrandım.
Emin misin?
Eminim.
Kiminle konuşuyorum kuziş?
Kimseyle konuşmuyorum.
Sen asla kendi kendine konuşmazsın. Bunu küçüklüğünden, huyundan bilirim ben.
Hayır, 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 hayır. Ben sadece YouTube kanalım için bir şeyler yapıyordum. Ona çalışıyorum ben sadece.
Ha. Bir dakika, oyuncağına bir bakabilir miyim?
Oyuncağım şöyle ama hafif tut, canı acıyabilir.
Aha, bir dakika, bu oyuncak canlı mı?
Canlı değil bak.
Bebek.
Bak.
Ya ben de yapacağım.
Gördün mü?
Güzelmiş ama bence aptal bir oyuncak.
Bak. Hayır bu hiç de aptal bir oyuncak değil. Bu çok tatlı bir oyuncak. Hiç de aptal değil kuzenim.
Bence kötü gözüküyor bana göre.
Ama o çok tatlı. Bak şimdi karneye bas.
Arkadaşlar çaktırmayı çok beğendim.
Bak şimdi karneye basında ne diyor? Bak yine basında daha da tatlı şeyler diyor.
Ay tamam. Ah galiba bir şey oldu. Neyse. Oyuncağımla çay kahve içelim mi? Emin misin? Hem oyuncaklar çay kahve içmez. Ya şakacıktan küçüklük oyuncaklarını getir de onlarla oynayalım. Ya küçüklük oyuncaklarımızı çoktan çöpe attım. Ne? Onlarla oynardık. Ne alaka? Gel ders çalışalım. Of. Kızım Grinch gel. Tamam geliyorum. Bu bavul nereden geldi?
Ve ben getirdim.
Sen mi?
Evet.
Bavulun neyse Allah'tan acıkmıştım, yemek yiyeyim. Ne istersin burada?
Ben bir şey istemem. Ben aç değilim.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bir bu var. Yumuşak bir şey. Bunu oyunda şey kullanıyoruz ve neyse arkadaşlar. Şimdi biri bu. Biri bu. Böyle bir yıldız. Biri bu. Bir boron. Biri de küçük bir çok saçma sapan bir uğur böceği. Neyse. Neyse şimdi. Tamam. Şimdi ben su içeceğim. Artık neden annem bir boronu koyduysa. Tamam. Geliyorum. Kuzenim bekle. Tamam. Sihirimi alayım. Tamam bekle. Ama sen bavulun içine sığmazsın.
Olsun ya. Beni kucağına götür. Ne olmuş?
Tamam. Geliyorum.
Ben bavulu götürürüm. Gerçi görürler.
O zaman ben taşıyayım. Gel bak senin bebekliğin halin. Oo, çok tatlıyım ben. Masanın üstüne çıkma sakın. Tamam tamam. Bebeklik halimi gördün mü?
Hayır tabii ki de. Ben de bir bakayım.
Bak böyle güzel. Tamam hadi gel odaya gidelim. Geldik. Ah. Aa. Odasında ne yapıyorsun? Bebeklik eşyalarını getireyim mi? Getir. Tamam. Ah ben bunu neden istedin ki? Ben seninle oynardım.
Bilmiyorum. Neyse bebeklik oyuncaklarıyla da oynarız.
Tamam. Tamam.
Bir dakika. Anne beni merak edecek, eve gitmem lazım artık.
Aa, neden? Tamam.
Bilmiyorum. Neyse bak.
Aa. 2 dakika videoyu durdur.
Ah, vay bebeklik eşyalarına bak. Yumuşacık bir şey var burada. Ondan sonra arabalar varmış. Araba ne alaka? Ya ben en çok bunu beğendim. Bu daha tatlı kedili. Aa, bir tane de bu varmış. Şöyle kalsın. Aa, bir oyuncak. Bu da ayıcık. Tamam, ben bu oyun hamurunu açıp şey yapacağım. Şöyle açalım. Açtım. Şimdi bunu şey yapacağım. Şöyle. İşte annemle aynı renk, bunu hurma şakası yapabilirim. Neyse. Aa, ayıcıya bundan yemek yapacağım. Bakalım. <laughs> Bu hasta olmuş o zaman. Ben ona şey yapacağım. Yemek. Al ye. Yam yam yam. Aa, ablamdan gizli bunu eve mi götürsem acaba? Annem bu ne? Bebeklik eşyalarımı getirin. Anne. Ah, yine gitti. Bu çok güzelmiş oyun hamuru. Ama hep bunlarla oynuyorum. Biraz da başka şeylerle oynayacağım. Vay, bu benden de büyük. Bu oyuncak bebeği sevdim. Arabalar. Ha, buldum o şey burası dışarısı. Burada da bundan da şey yapacağım o zaman. Bebek iyi ki de buraya gelmişiz. Ah. Ah. Gece oldu. Şu oyuncakları hadi yatalım. Tamam. Dur. Ben şunu bu. Dur 2 dakika bekle. Ben bunları sabah da oynayacağım. Sen benim yatağımda yap. Ben burada yatarım. Bu horlama sesi ne? Ya abla ne? Neden horluyorsun? Ya horlayacağım sana ne? Of, ben nerede uyusam acaba? Neyse.
Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmedik. O yüzden şimdi öbürkü videomda şeyde devamını çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü süremiz bitmek üzere. Görüşürüz. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.